Merhaba arkadaşlar, yine mi? Şimdilik şu tabancamda şeyleri yıkayacağız. Ve de o piti piti yapacağız bunda. Hadi geçelim. Boom. Arkadaşlar, şimdi yıkayacağım. O piti piti yapacağım. O piti piti karameli sepeti. Lastik, jimnastik. Ben karameli sepeti. Lastik, jimnastik. Biz geldik, bitlendik. Havuza gittik, temizlendik. Bit, bit, bit. Bu çıktı. Hadi uyuyalım. Gel bakalım aşkım paçası. Ha, uyuduk. Yine o piti piti. O piti piti kayemeli sepeti. Yastik jimnastik. Ben size geldim, yüklendim. Bit, bit, bit. Sen çıktın. Gel bakalım. Aha düştü. Aa, piti piti kayamedik. Piti. Seçtik, jimnastik. Ben size geldim, bitlendim. Havuza gittim, temizlendim. Bit, bit, bit. Sen çıktın. Gel bakalım. Vah. Bu.